Bismillah, Allah Allah. Yaradan'ın nuru aşkına ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nübüvveti nuru aşkına ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Velayetin sırrı aşkına ya Ali, ya Ali, ya Ali. Çerağımız yansın, yakılsın. Genel kurulumuzun birliği ve beraberliği aşkına.
Aleviler yıllardır büyük bir mücadele veriyorlar. Birlikte yaşamanın mücadelesi kendi kimliklerinin yok olmaması üzerine bir mücadele veriyorlar. Aleviler yıllardır bu ülkeye barışı, bu ülkede çeşitliliği korumak için mücadele veriyorlar. Aleviler yıllardır eşit yurttaşlık için mücadele veriyorlar. Aleviler yıllardır zorunlu din dersleri kaldırılsın diye mücadele veriyorlar. Aleviler yıllardır bu ülkede demokrasi, temel insan hakları, hukukun üstünlüğü için mücadele veriyorlar. Aleviler yıllardır seçilmiş belediye başkanları, seçilmiş milletvekilleri ancak ve ancak halk onları başka bir görev verirse görevlerden alabilirler diye kayyuma karşı mücadele veriyorlar. Zaman insanlığa karşı işlenen suçlarda zaman aşımı olmaz sevgili canlar. İnsanlığa karşı işlenen suçlar insanlık suçudur. Sivas Madımak davası ne yazık ki zaman aşımıyla dava kapatıldı. Oysa bu dava bir insanlık suçu davasıydı. Bunun siyasi bölümü kimse bunlar çıkartılmadı. Kendi kanadımızdan söylüyorum. Halen Kahramanmaraş'ta katliam kanıyor ve oradaki katliamı halen yaşıyoruz. Her katliamın sonunda bizler göçe mahkum kaldık. Her katliamın sonunda bizler ne yazık ki başka vatanlara vatansızlık olarak gittik. Onun için bu katliamlar zaman aşımına uğratıldıkça yeni katliamlara haberdar olduğunun farkındayız. Ne Çorum'u unuttuk, ne Sivas'ı unuttuk, ne Maraş'ı unuttuk. Bu katliamlar halen Alevilerin belleğinde ve halen Alevilerin evlerinde yaşıyor sevgili arkadaşlar. Bizim dergahlarımız işgal altında sevgili canlar. Hacı Bektaş Dergahı başta olmak üzere Türkiye'deki bütün dergahlarımız işgal altında. En son Koyun Baba Dergahı, Çorum'daki Koyun Baba Dergahımız bahçesine cami yapılarak Çorum gibi bir yerde bir Alevi-Sünni kavgası başlatmak istediler. Burada bu salonda bir kez daha söylüyorum. Alevilerin dergahları Alevilerindir. Alevilere teslim etmek zorundasınız. Başka şansınız yok. Yani siz Koyun Baba Dergahı'na Cami yaparak bir Alevi Sünni kavgası yaratacağınızı düşünüyorsanız bundan vazgeçin. Biz buna müsaade etmeyiz ama dergahlarımızı da size asla teslim etmeyiz. Bunu bilin.
Evet, açıkçası meydanlarda birleşemeyenler, evet mücadelede kol kola olmayı başaramayanlar ne yazık ki cezaevlerinde birleşebiliyorlar ya da mezarda birleşebiliyorlar ya da evet ne yazık ki acılı günlerde yan yana gelebiliyorlar. Bunu şunun için söyledim, çok da ağır girdim konuşmaya. Açıkçası bu ülkede yaşanan bütün antidemokratik uygulamalar ne yazık ki ateşin düştüğü yeri yaktığı hale döndü. Ve bu haliyle de şu son 20 yıllık tarihi gözümüzün önüne serdiğimizde ne yazık ki zamanında müdahale edemediğimiz, zamanında ortaklaşamadığımız ne varsa hepimizi sardı sarmaladı. Ve bugün Türkiye çok büyük bir abluka altına girmiş durumda. Dün Selahattin Demirtaş'ın tutuklanmasına yeterli tepkiyi veremedik, Can Atalay içeride. Can Atalay'ın tutuklanmasına, haksız ve hukuksuz biçimde içeride olmasına yeteri kadar birleşik bir tepki veremedik. Kılıçdaroğlu yargı önüne çıktı. Ona veremediğimizde yarın Özgür Özel, Tülay Hatimoğulları ve Alevi Kurum Başkanları hepimiz. Ve dün ne yazık ki kayyumlara ortak bir mücadeleyle yeteri kadar karşı çıkamadık. Bugün kayyum artık öyle bir hal aldı ki Esenyurt'ta başladı ve Dersim'de devam ediyor. Sevgili yoldaşlar, aslında yaşadığımız bütün sorunlar, bu ülkede yaşanılan bütün sorunlar, Divan Başkanımızın da ifade ettiği haliyle çevre sorunundan kadın sorununa, evet bütün çeteleşme, kirlenme, kirlilik, çürüme ne varsa aslında hepimize bir mesaj veriyor. Birleşik mücadele.
Söyleyecek bir söz tek kaldı. Çok kültürlü, çok dilli, çok inançlı bir toprakta yaşadığımızı unutmayacağız. Bunu tekçiliği vurgulayanlar, inkar edenler, yok sayanlara inat, bu toprakların çok kültürlü, çok inançlı, çok dilli olduğunu ve çok renkli olduğunu unutmayacağız. Her birimiz yaşadığımız il, ilçe, Türkiye'nin dört bir yanında bu mücadeleyle, bu anlayışla hareket etmek zorundayız. Onlara karşı, onların o tekçi anlayışlarına karşı birlikte mücadele etmek zorundayız. Doğaya, çevreye, kadına, Ötekileştirilmiş toplumsal kesimlere karşı yapılan tüm haksızlıklara karşı birlikte mücadele etmek zorundayız arkadaşlar. Ben Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı'nın kurucu genel başkanı Sayın Ali Doğan başta olmak üzere bu kurumu kuran, emek veren, bugüne kadar getiren tüm sevgili başkanlarımızı saygıyla, rahmetle anıyorum.
Bizim ülkemizde hem çocuklarımızın geleceği hem ülkemizin geleceği çok ciddi tehdit altında ve özellikle eğitim üzerinden, ideolojik aktarımlar üzerinden eğitim alanında çocuklarımız üzerinde ve ülkenin geleceği üzerinde çok büyük bir yıkım ve oyun var. Bir rejim tahkim ediliyor. Çok uzun zamandan beri bu yapılıyor. 4+4+4 eğitim modeli getirilmesiyle başladı ve aralıksız bir şekilde bu süreç devam etti. Ve bugüne geldiğimiz noktada yine Sayın Genel Başkan söyledi. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli ile beraber çok örtük biçimde, çok detaylarına girmediğimiz sürece çok anlayamayacağımız şekilde hakikaten çok dinci, gerici bir müfredatla karşı karşıyayız.
Bizlere Turizm Bakanlığı'na bağlanacak tırnak içinde bir kültürel motif gözüyle bakanlar şunu iyi bilsin ki Alevilik bir inançtır. Alevilik tarih boyunca bedeller ödeyerek Alevilerin inançlarını, ibadetlerini yaşayabildikleri bir toplumdur Aleviler. Alevileri Turizm Bakanlığı'na bağlı bir başkanlığın kayyım ataması yöntemiyle Aleviliği dizayn edemezsiniz. Alevileri asimile edemezsiniz. Alevileri inançlarından vazgeçiremezsiniz. Alevileri dönüştüremezsiniz. Tekçi, ırkçı, milliyetçi, ilkel milliyetçi anlayışlarınıza Aleviler tarih boyunca teslim olmadığı gibi bugün de teslim olmaz, olmayacaktır da.
Cümbüşse zaten daire başka Kültür Bakanlığı'na bağlamak lazım. Esas sorun orada bunun eşit bir inanç olduğu ve bu inancın sahiplerinin bu ülkenin eşit onurlu vatandaşlar olduğunu kabul edecek dirayeti göstermek. Daha doğrusu kabul edilmiş toplum sözleşmesine bu noktada uymak gerekiyor ama bunu kasten yapmayan ve bu alana kurduğu daire başkanlığıyla müdahale eden, işte yapıyı içinden parçalamaya çalışarak devletin bir takım imkanlarını teklif eden, Herkesin bir ve beraber olması gereken günde Hacı Bektaş'ta bir gün önce bazı temsilcileri yanına alarak alternatif tören düzenleyen, başkanın dikkat çektiği gibi gelecek yıllara doğru esas tören bu tören, resmi tören bu tören demeye hazırlanan ve bir taraftan da milli eğitim alanında tam da bu bakış açısına uygun bir bakanla. Yani aslında diyorlar ki hep söyleniyor, Milli Eğitim Bakanı bu kabinenin en kötü bakanı, en berbat bakanı. Bence en iyi bakanı bu kabine. Çünkü bu kabineyi en iyi temsil eden bakan o. Bu anlayışın bakanı ancak böyle olur.